Lan bana bak. Bu bebek sakın Ferhat'ın şey ettiği bebek olmasın. Yaşı aynıdır. Kendi de benzer. Pembe. Çalıştır saksıyı kız. Şimdi ben bu bebeği Ferhat'tan alsam, ailesine de götürsem, büyük ödülü de kaparım. Kaparım valla. Sultan. Sultan.
Ne var bir ana?
Kızım be, bu ne efkar? Sen ne zaman armatör oldun da Karadeniz'de gemilerin battı?
Ben efkarlanmayayım da kim efkarlansın be ana? Ben Ferhat Ferhat diye öleyim, o gitsin başka karılardan çocuk yapsın.
Güzel kızım. Artık olan olmuş. Üzülme. Affedeceksin Ferhat'ı.
Kız ana sen ne dersin?
Sultan, kızım, o bebeğin günahı ne? Hem bak, dostu olacak gacı da Ferhat'ı terk edip gitmiş. Şimdi kızım, o bebeği alıp seni bakman lazım insaniyet adına.
Ne? Hayatta olmaz.
Olur, olur kızım. Hayatta olur. Şimdi bak, yazıktır. Ferhat bir yanlış yaptı diye kalkıp oğlanı biz asalım mı? Biz onu tekrardan alıp memlekete, topluma, ülkeye kazandırmamız lazımdır. Değil mi kızım?
Kız ana sen iyi misin? Başını bir yerlere çarpmadın değil mi?
Yok. Herkesler bilir ki ben, ben eskiden beri hep barıştan yanayımdır. Kofi Annan bir, ben iki olurum. Haydi canım benim gel.
Dur bir ana, ne yaparsın?
Gidip şu bebeciği alalım. Hem sen artık onun anası sayılırsın. Birazcık da sen bakasın ona.
Delirdin mi be ana, olmaz.
Olur, olur kızım. Bal gibi olur, haydi. Haydi gidelim bakalım.
Ana bana.
Haydi gel bir kızım.
Bugün cuma, enseyi kapa.
Yeter artık be. Çocuk susacak diye öldürecek misiniz beni?
Bak. Ne yapalım oğlum? Başka türlü susmaz.
Ayrola be Ferhat. Niye böyle üzgün durursun?
Şu Pembe ablaya canım sıkılır be hala. Gördünüz değil mi? Gene ne yaptı etti? Sultan'la aramızı açtı.
Aman da neredeymiş benim baldan tatlı torunum.
Gel canım.
Ah, at çobağı hazırla.
Ne torunu be? Ne dersin?
Ay canım.
Aa,
Ferhat'ın bebeğini derim be. Maşallah tıpkı babası. Kara kara ona benzer.
Ya Pembe abla kırk kere dedim ya. Ya bu bebek benim değil. Caminin önünde buldum ya.
Tamam be tamam, olan olmuş artık üzülme. Sultan al bakayım kızım şu bebeği.
Almam ana ben bu bebeği. Ona baktıkça Ferhat'ın ihanetini görürüm.
Ya ne ihaneti be?
O zaman ben bu bebeği götüreyim oğlum, Sultan'a analık provası yaptırayım. İleride çocuğunuz olursa acemilik çekmezsiniz ha.
Aa, götür götür.
Haydi canım benim.
Hadi.
Ah benim canım torunum.
Tamam götür valla. Ama iyi bakın bebeğe ha. Komiser üzerimize zimmetledi. Ha dur Pembe ablası dur. Selim'i de götür yanında. Bebek ağlayınca ensesine vuruyor hemen susuyor. Bak bak.
Gel buraya. Haydi.
Alo Hüsrev Baba. Asım Aktaş'ın ensesindeyiz, haberin olsun.
Ensesinde ne yapıyorsunuz? Ense tıraşını mı kontrol ediyorsunuz? Kaçırsan adama.
Baba kaçıracağız da güvenlik var. Tenhaya çıkmasını bekliyoruz.
Hadi bakalım. Güzel haberler bekliyorum sizden.
Bebek kesin budur. Aynı bebek işte be. Ha, ben çok sevaba gireceğim ha. Hem onlar çocuklarına kavuşacaklar, hem de ben paracıklara kavuşacağım.
Kız ana. Sen orada ne konuşursun kendi kendine?
Hiç. Şey derim kız. Kukucuk. Ne sevimli sağlıklıdır değil mi kız? Ay canım benim. Baba. Babacığım. Sen ver bakayım şu bebeği bana. Biz bir şeye kadar gidelim gelelim.
Nereye kadar gideceksin?
Şeylere kadar baba. Şeyler var ya.
Ne?
Aman baba bir bebeği ava aldırayım geleyim. Ey, ay canım benim. Haydi.
Bu anamın bir filmi var ama dur bakalım. Çıkar yakında ortaya.
Lan, lan Cafer. Lan ne güzel eviniz vardır lan. Maşallah oğlum. E, e yok e.
Hanımefendi şimdi geliyor.
Gelsin gelsin. Bak çok kıymetli bir şey getirdim ben ona. Yok annem sen ağlama, geliyor annen, sus.
Buyurun, ne vardı?
Çocuk vardı. Sizin çocuğunuz, ben onu buldum. Dedim ki ben onu hanımıma götürüp vereyim insaniyet namına. Pardon, ödül ne kadar da affedersiniz?
Bu bizim çocuğumuz değil hanımefendi.
Olur mu ablacığım? Sizindir. Na bak. Tıpkı siz. Ağzı burnu maşallah be şıp demiş burnunuzdan düşmüş.
Bizim çocuğumuz değil. Çünkü çok şükür bizim çocuğumuz bulundu hanımefendi.
Ne? Nerede bulundu? Bulundu dersin. Olsun be. Bunu da alın, fazla çocuk göz çıkarmaz. Ev sizinkine arkadaşlık edir. Sen ver abla bana ödülü ver.
Saçmalamayın hanımefendi. Karakola götürün bu çocuğu.
E, götüreyim, götüreyim bari. Allah Allah. E bu çocuk sizin değilse kimindir ablacığım? Aman gel be Cafer be, sen kimin çocuğusun be?
Benim çocuğum, benim çocuğum kayıp komiserim. Ne olur yardım edin.
Nerede kaybettin çocuğunu hanım?
Yok kaybetmedim. Caminin önüne bıraktım.
Ne? Caminin önüne mi bıraktın?
Biri bulur da bakar diye.
Yahu nasıl bırakırsın be kadın? Hiçbir vicdanın sızlamadı.
Fukaralıktan be komiserim. Kocam terk etti bizi. Bir haftadır açız. Ben de bari çocuğum kurtulsun diye caminin önüne bıraktım.
Ağlama kardeşim ağlama.
Ama bebeğim olmadan bir gün bile yapamadım komiserim. Ne olursunuz çocuğumu bulun. Caminin önünden bir delikanlı almıştı bebeğimi.
O dediğin delikanlının adı Ferhat. Bize bildirdi zaten bebeği bulduğunu.
Yani bebeğimin yerini biliyor musunuz komiserim?
Biliyoruz kardeşim biliyoruz. Şimdi gider alırız. Salih sen de gel bizimle.
Emredersiniz komiserim. Buyurun. Buyurun.
Ne var?
Bizim bebeği getirsene Sultan.
Ferhat'ın oğlunu mu? Onu anam götürdü.